Gaziantep hem kültürü hem mutfağı hem de tarihiyle önemli bir şehir. Bu zenginlik UNESCO'nun Gaziantep'i gastronomi dalında yaratıcı şehirler ağına almasıyla da bir bakıma tescillenmiş oldu. Sizlere Antep'in lezzetlerini ve kültürünü tanıtacağız ama bunun için Gaziantep'e değil Ankara'ya gideceğiz. Başkentte 16-20 Aralık tarihleri arasında Gaziantep Tanıtım Günleri var. Detayları Belma Belen Timincioğlu'ndan alacağız. Söz sizde.
Değerli izleyenler, Gaziantep Tanıtım Günleri kapsamında Ankara Güven Park'tayız. Tanıtım günlerinden dolayı Ankara Gaziantepliler Derneği Ankara halkına Gaziantep'in meşhur çiğ köftesini ve baklavasını ikram ediyor. Görünen o ki Ankara halkı bu durumdan bir hayli memnun. Hemen yanımızda Gaziantep Milletvekili Sayın Mehmet Erdoğan bulunuyor. Ben hemen Sayın Vekilimize mikrofon uzatmak istiyorum. Efendim, öncelikle Gaziantep Tanıtım Günleri hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Bu yıl ilk kez düzenleniyor. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Tabii Gaziantep günlerini kültürüyle, yöresel ürünleriyle, mutfağıyla medeniyetler beşiği Gaziantep'i tanıtmak için bugün burada Güven Park'ta çiğ köfte baklava partisiyle başlattık. Yarın inşallah saat 2'de Atatürk Kültür Merkezi'nde tüm Ankaralıları davet ediyorum. Yarın başlayacağız. Resmi açılışımız da yine Perşembe günü saat 15'te olacak. Ve arkasından pazar gününü akşamına kadar bu etkinliğimiz sürecek. Tabii Gaziantep tarihin ilk kurulan şehirlerden bir tanesi. Şehrimiz gerek arkeolojide, her karışında bir kere arkeoloji var. Tam bir medeniyetler şehri.
Evet.
Bu medeniyetler şehri olduğu gibi bu kültürler, bu geçmiş uygarlıkların bütün yemekleri mutfağa yansımış durumda. Ve dünyanın iddia ediyoruz en güçlü mutfağı Gaziantep. Ve bu cuma günü 11 Aralık'ta Fransa'da yapılan seçimlerde, seçmelerde Gaziantep mutfağı UNESCO tarafından dünyanın 8. mutfağı seçildi. Şu anda o gururu da yaşıyoruz biz Gaziantep olarak.
Evet, çok önemli. Tebrik ediyoruz.
Sağ olun. Tabii Gaziantep mutfağında sadece kebaplar yok. Kebabın yanında yemek kültürü, çorbası, tatlısı, baklavası, fıstığı, her şeyle mükemmel bir konsept. İşte bugün burada Gaziantep'ler Derneğimizin yaptıkları girişimler sonucu Gaziantep günlerini burada ilk defa Atatürk Kültür Merkezi'nde başlatacağız. Tabi bundan önceleri de olmuş ama lokal olmuş. Ama ilk defa organize bir şekilde bu yıl başlatmış oluyoruz. Herkesi davet ediyorum.
Evet, yarın Atatürk Kültür Merkezi'nde Gaziantep Tanıtım Günleri kapsamında standlarımız açılacak.
İnşallah.
Buradan duyurmuş olalım Sayın Vekilim.
Çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet, biz de size teşekkür ediyoruz. Ben hemen mikrofonu Gaziantep Milletvekili Sayın Canan Candemir Çelik'e uzatmak istiyorum. Sayın Vekilim, hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Siz neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim. Öncelikle bu organizasyonda emeği geçen bütün Gaziantep'li hemşehrilerime yürekten teşekkür ediyorum ve Gaziantepliler Derneğimize. Tabii Gaziantep gastronomi anlamında çok büyük bir başarı ve mesafe kat etti. Burada sadece simgesel bir ikram söz konusu ama bu simgesel ikramın altyapısında gelip görmek, Gaziantep'te yaşamak lazım. Her türlü ürünüyle, her türlü yöresel lezzetiyle bizzat yerinde görmek lazım. Onun için burada Ankara'da bütün Ankaralıları Gaziantepliler Günü'ne davet ederken diğer taraftan bizzat Gaziantep'te yaşamaya da davet ediyoruz. Hatta bütün dünyayı Gaziantep'in kültürünü, medeniyetini ve lezzetlerini bizzat yerinde yaşamasını için memleketimize davet ediyoruz. Ben inşallah bu tanıtım günlerinin çok bereketli geçmesini, şehrimiz için, Gaziantep'imiz için de faydalı olmasını diliyorum ve herkesi davet ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, Sayın Vekilim, biz de size çok teşekkür ediyoruz. Antep mutfağı gerçekten çok özel, çok lezzetli bir mutfak. Evet değerli izleyenler, Gaziantep Tanıtım Günleri kapsamında sohbetlerimiz sürüyor. Şimdi de mikrofonu Ankara Büyükşehir Meclis Üyesi Sayın Ahmet Er'e uzatmak istiyorum. Efendim hayırlı uğurlu olsun. Siz neler söyleyeceksiniz? Nasıl hazırlandınız tanıtım günlerine?
Ben de çok teşekkür ediyorum bize bu imkanı verdiğiniz için. Tabii Antep'te ki bu güzelliklerin Ankara'ya yansıtalım diye yansıtmak istedik. Bunun için de bir mücadele veriyoruz. Başta dernek başkanımız olmak üzere, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Melih Gökçek olmak üzere biz de oradaki güzellikleri buraya yansıtmak için bir takım etkinlikler yapıyoruz. Bu da bu etkinliklerin bir başlangıcı. Nasip olursa yarın Atatürk Kültür Merkezi'nde açılışımız var ama resmi açılışımız vekilimiz de ifade ettiği gibi Perşembe günü saat 15'te olacak. Tabii burada ne kadar tanıtabiliriz Gaziantep? Çok medeniyet şehri bir il. Milattan önce 4000'lere dayanan bir şehrimiz. Tabii çeşitli işgallere uğramış. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngilizlerin, daha sonra Fransız işgaline uğramış. Tabii o sıkıntılar içerisinde vermiş olduğumuz bu mücadele yemek kültürümüze de yansıdı. Biraz önce vekilimiz ifade ettiği gibi bizim bu UNESCO tarafından gerçekten koruma altına alınmış ve yaratıcılık anlamında da dünyanın 8. mutfağı şu anda. Onda da tabii ki ne kadar gurur duysak azdır. Tabii biz bunları burada ifade ediyoruz ama burada ifade etmekten ziyade bu güzellikleri yaşamaları, görmeleri, hakikaten o kültürü, müzelerimizi, oradaki yemek kültürümüzü, coğrafyayı mutlaka görmek lazım. Ve oradaki güzel insanlarımızı, oradaki misafirperver halkımızı da mutlaka bu Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bütün vatandaşlarımızın gidip görmesi lazım. Bu vesileyle ben bütün halkımızı öncelikle yarın açılacak olan Atatürk Kültür Merkezi'nde Ankara'daki açılışımıza davet ediyorum. Ama onun akabinde de mutlaka Gaziantep'i görmeleri gerektiğini buradan ifade etmek istiyorum. Oradaki güzellikleri bizzat yerinde yaşamaları gerekmekte olduğunu düşünüyorum. Bu vesileyle bu imkanı da bize verdiğiniz için başta Adil Bey bizim dernek başkanımız ve dediğim gibi Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Melih Gökçek'in de bu anlamda vermiş olduğu çok büyük destek var ve ona da buradan şükranlarımızı sunuyoruz. Bu ilki inşallah önümüzdeki yıllarda bu organizasyonumuz daha da Gaziantep Tanıtım Günleri daha da farklı boyutlara gelecek. Bu ilk olduğu için biraz eksiklik, aksaklık olabilir belki ama inşallah bunları bir dahaki dönemlerde daha da iyi hale getireceğiz. Daha da iyi bir şekilde bunları yansıtmaya çalışacağız. Teşekkür ediyorum ben de bu imkanı verdiğiniz için.
Evet, bu yıl ilk kez gerçekleştiriliyor Gaziantep Tanıtım Günleri.
Evet.
Ankara halkının ilgisini nasıl buluyorsunuz?
Tabii Ankara halkı, şimdi biz Gaziantep'li olduğumuzu zaman zaman arkadaşlarla bir araya geldiğimiz zaman ki siyasetle uğraşıyorum ben de AK Parti'de meclis üyesiyim Büyükşehir Belediyesi'nde. İşte hemen Antep olunca insanların hemen bir yemek kültürü.
Hemen akla Antep mutfağı ve lezzetli yemekler geliyor.
Hemen
Gerçekten sevmeyen yoktur diye düşünüyorum Antep yemeklerini.
kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Ki Ankara'da da bugüne kadar biliyorsunuz Atatürk Kültür Merkezi'nde, AKM'de birçok illerimizin tanıtım günleri yapılıyor. Ve ilk defa biz bunu Ankara'da bu AKM'de yapacağız. Daha profesyonel bir şekilde yapacağız. Bunu da vermiş olduğu bir mutluluk var. Gerçekten mutluluk verici bir olay. İnşallah bunu daha da ileriye, daha da iyi bir şekilde, daha da profesyonel bir şekilde yaygınlaştıracağız. Geleneksel hale getireceğiz değil mi başkanım? İnşallah. Bunu geleneksel hale getireceğiz nasip olursa. Yani belki Antep'e gidemeyen arkadaşlarımız, buradaki dostlarımız, kardeşlerimizin de en azından burada bizim kültürümüzü görmeleri, bu yemeklerimizin, nefis yemeklerimizin bir tadına bakma fırsatı da bulduracağız onlara inşallah.
Evet Ahmet Bey, Antep'e gidemeyenleri yarından itibaren Atatürk Kültür Merkezi'ne bekliyoruz değil mi?
Kesinlikle pazar gününe kadar inşallah yarın çarşamba gününden pazar gününe kadar AKM'ye mutlaka bekliyoruz.
Evet, AKM'de Antep mutfağına özgü her türlü lezzeti tatma imkanına sahip olacaklar sevgili Ankaralılar.
Evet.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, sohbetlerimiz devam ediyor değerli izleyenler. Şimdi de mikrofonu eski Atletizm Federasyonu Başkanı, aynı zamanda Gaziantep'ler Dernek Yönetim Kurulu üyesi Sayın Muharrem Dalkılıç'a uzatmak istiyorum. Efendim size de hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum. Neler söyleyeceksiniz? Emekleriniz büyük Gaziantep'ler, Ankara Gaziantepliler Derneği olarak nasıl hazırlandınız? Neler söyleyeceksiniz? Neyi hedeflediniz?
İyi ki Gaziantep'liyim. İftihar ediyorum kendimden ve Gaziantep'te olmaktan. Derneğimizin büyük bir organizasyonu yapılıyor. İlk defa oluyor. Gaziantep'li Türkiye'nin her tarafında vardır. Nereden geçsen bir Gaziantep'li bulursun. Ama genellikle bunların hepsi gıda ile ilgili yeme içmeleri. Çünkü herkesin bildiği gibi Gaziantep bu işte bir numara.
Evet, çok zengin bir mutfak kültürüne sahip.
Çok zengin. Ve Ankara'da çok büyük bir Gaziantep'li olan var. O arkadaşlarımızı, hemşerilerimizi Perşembe günü Kültür Merkezi'ne, Atatürk Kültür Merkezi'ne davet ediyoruz.
Efendim Ankara'da Gaziantep'lerin sayısı nedir? Bir rakam verebilir misiniz?
Tam bilemiyorum, onu veremiyorum ama çok olduğunu biliyorum. Nereden baksan Gaziantep'liyiz diyorlar. Herhalde vardır bir 1 milyon insan yoksa da 500 vardır.
Eminim yarından itibaren Ankaralılar, Ankara'da yaşayan Gaziantep'ler Atatürk Kültür Merkezi'ne akın edecekler.
Biz de bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim ben teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Efendim şimdi de mikrofonu Ankara Gaziantep'ler Dernek Başkanı Sayın Adil Güloğlu'na uzatmak istiyorum. Çünkü Gaziantep Tanıtım Günlerinin gerçekleşmesinde gerçekten Sayın Başkanımın çok büyük emekleri var. Efendim hayırlı olsun. Çok yoruldunuz, çok emek verdiniz.
Çok çok teşekkür ederim efendim. Bugünler için biz kısa zamanda çok uzun mesafe aldık. İlk defa
Evet, oldukça kısa zamanda hazırlandınız tanıtım günlerine.
25 günde. 25 günde
25 günde gerçekten çok büyük bir başarı başkanım.
biz bunu yani ilk defa yaptığımız için yapalım görelim dedik. Kendi hiçbir yerden destek almadan sağ olsun, yani maddi destek almadık, manevi desteğimiz çok ama.
Tamamen kendi çabalarınızla gerçekleştirdiniz.
Büyükşehir Belediye, Ankara Büyükşehir Belediye'miz olsun, Melih Bey olsun, Gaziantep Belediyesi Başkanımız, Bakanımız, efendim, diğer belediye başkanlarımız da hepsi madden destek oldu bize yani. Manevi destek olarak madden olmadı, manevi desteklerini hiç esirgemediler.
Evet, manevi destekleri büyük diyorsunuz. Efendim yarından itibaren Atatürk Kültür Merkezi'nde Gaziantep Tanıtım Günleri kapsamında standlarımız açılacak. Perşembe günü de resmi açılışımız var. Protokolünde yoğun katılımı olacak. Sizce Ankaralıların ilgisi nasıl olacak? Ne bekliyorsunuz bu konuda, neler söyleyeceksiniz?
Gaziantep demek, kültür demek, mutfak demek, sanayi demek, son zamanlarda da turizm demek. Zeugma var şu anda. %20'si çıkmıştır. Ayrıca dünyada sayılı müzelerden birine sahibiz. Bu topraklar Asurlardan beri tüm medeniyetleri barındırmış bir topraktır. Bu toprağa sahip çıkmamız lazım. Bu toprağı tanıtmamız lazım. Gaziantep demek ayrıcalık demektir. Yani tüm bir kentte istediğin her şey mevcuttur. Gaziantep demek kadim kent demek yani. Bu Evliya Çelebi'nin de sözüdür aynı zamanda. Yani Gaziantep ayrı bir dünyada sayılı şehirlerden bir tanesidir.
Evet Sayın Başkanım, hemen sormak istiyorum. Antep yemekleri, Antep mutfağı neden bu kadar lezzetli?
Antep mutfağı tarihte gelmiş geçmiş en güzel etimiz orada. En güzel malzeme Gaziantep'tedir. Bu kebap hususunda şey ettiğiniz zaman. Çünkü hayvan kekik yiyor dağda ama yaylımda şey oluyor. Eti bile değişiktir.
Doğal besinlerle beslendiği için etleri lezzetli.
Lezzetlidir. Bu
Evet, hangi birini sayalım? Fıstık, beyran, katmer, çiğ köfte, kebap.
efendim, bu dünya kültürü yani görüyorsunuz UNESCO'ya bile girdi. Artık dünya kültürü oldu.
Evet değerli izleyenler, Antep mutfağı artık UNESCO'nun koruması altında. Bunu biraz açar mısınız başkanım?
Bu apayrı bir şey efendim. Bu 280 çeşit yemeklerimiz var. Bir de bunların olmazsa olmazları var. 300'e yakın yemeklerimiz var.
Aslında Türkiye genelinde 300 küsür çeşit yemeğimiz var. Bunun 280'i Antep mutfağına ait. Gerçekten çok büyük bir oran.
Evet. Bu 280'in yemeğimiz de yani etli olanı var. Her zeytinyağlı olan var. Ayrıca bir tatlımız var. Dünyaya bedel zaten.
Evet, tatlı konusunda gerçekten Gaziantep çok başarılı. Bu inkar edilemez. Bütün bu lezzetler artık UNESCO'nun koruması altında değil mi başkanım?
Evet. Tatlımızda da mesela daha önce Yunanistan sahip çıktı. Ama geçen sene tescili bize aldık.
Tatlımızı bırakmayız dedik.
Bırakmayız dedik. Biz kendimiz bileğimizin gücüyle de aldık.
Peki Antep'in tatlıları, baklavası özellikle, kadayıfı neden bu kadar lezzetli? Bunun sırrı nedir? Ne kullanıyorsunuz farklı? Biraz ipucu rica ediyoruz.
Bir şey olarak efendim malzeme olarak Gaziantep'te bunun birinci sınıf malzemeler kullanıldı. Her şeyin bir kıvamı var derler ya. Her şeyi ustası iyi olacak. Kullandığı malzeme güzel olacak. Hem göze hitap edecek, hem kulağa hitap edecek, hem mideye hitap edecek. Baktığınız zaman altın rengi görürsünüz baklavayı. Niçin? Bu da o güzellik var yani. Gördüğünüz zaman o tatlıdaki tebessüm var yani.
Evet, Antep mutfağı gerçekten çok lezzetli ve çok tehlikeli, kilo aldırmaya çok müsait. Sayın Başkanım, önümüzde nefis Antep baklavaları var, Antep çiğ köftesi var. Antep baklavasını yemenin de bir usulü var değil mi?
Evet.
Buradan izleyenlere gösterelim mi?
Gösterelim.
Evet Sayın Başkanım.
Evet.
Şimdi bize değerli izleyenler, çok değerli Ankara Gaziantep'ler Dernek Başkanımız Sayın Adil Güloğlu Gaziantep baklavasının nasıl yendiğini gösterecek. Gördüğünüz gibi Antep baklavası böyle ters çevriliyor değerli izleyenler.
Hem üstü damağınıza zevk verecek. Hışırtısı kulağınıza da gelecek. Damak zevki midenize gidecek.
Evet ve elle yiyeceğiz değil mi başkanım?
Elle böyle.
Evet.
İzleyenler için Sayın Başkanımız Gaziantep'in nefis baklavasının tadına bakıyor. Eminim şu anda herkesin canı istiyor. Ekranları başında birazdan sevgili Ankaralılara Antep'in lezzetli baklavasını ve çiğ köftesini ikram edeceksiniz Sayın Başkanım.
Evet efendim. Bu yarından sonra da AVM'de Kültür Merkezi'nde tüm Ankaralıları bekliyoruz. Hem standlarımızı gelsinler, hem orada el iş sanatlarımız çok güzeldir. El sanatlarımızı da biz bu standlarımıza getirdik. İnsanlar görsün diye, tanısın. Kentteki güzellikleri görsün. Herkesi bekliyoruz.
Evet.
Tüm Ankaralıları.
Sayın Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Emeğinize, ellerinize sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ayrıca tüm emeğe geçen bu AVM'de yapacağımız günler için tüm emeğe geçen arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum.
Evet Sayın Başkanım, biz de emeği geçen herkesi kutluyoruz. Değerli izleyenler, sizlere Gaziantep Tanıtım Günleri kapsamında Atatürk Kültür Merkezi'nden seslendik. 16-20 Aralık tarihleri arasında Ankara Atatürk Kültür Merkezi'nde Gaziantep Tanıtım Günlerine katılabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyoruz.
Evet sevgili seyirciler, Belma Belen Timincioğlu'na Ankara'da gerçekleşen Antep günlerinden gerçekleştirdiği yayın için teşekkür ediyoruz. Şimdi kısa bir ara.